Veli Başkanım, gayet iyi gittiğinizi görüyoruz Malatya'da. İnşallah oradan iyi haberlerinizi duyacağız ve yine aynı şekilde Malatya'yla deprem zamanında olduğu gibi güzel işbirliği yapıp dayanışarak inşallah Malatya'da o yıkımın, hasarın azaltmak için elimizden gelen çalışmaları birlikte yapacağız. Büyük şehirler olarak kendi aramızda bir işbirliği protokolüyle kaldı ki deprem bölgeleriyle ilgili zaten meclis kararımız var. Sonsuz harcama yetkisi verdiler deprem bölgesine. İnşallah oradaki hasarın azaltılması için de birlikte çalışmayı ümit ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, Malatyalıların iftar toplantısında bir konuşma yaptı. Öncelikle Mansur Yavaş'ı Malatyalılar Derneği berat verdiler. Malatya'nın Fahri Hemşerisi ilan ettiler Mansur Yavaş'ı.
Depremdeki desteklerinizden dolayı Malatyalar sizi hiç unutmayacak başkanım. Ondan dolayı Veli Ağbaba'mızın bir önerisi vardı. Dedi ki tüm Malatyalılar olarak, Malatya STK'lar olarak Mansur Bey'e berat vermenizi istiyorum dedi, hemşehrilik beratı. Biz bu beratı hazırladık. Kabul görürseniz size verdim başkanım.
Şeref duyuyorum.
Dedi ki ben Malatyalıların yanındayım. Veli Ağbaba'nın yanındayım. Deprem nedeniyle Büyükşehir Belediyelerine sınırsız bütçe verdiler. Mansur Yavaş diyor ki Malatyalılara bu sınırsız bütçeyi Malatya için de kullanacağım diyor. Malatya ile kardeş olacağım, onlara abilik yapacağım diyor. Teşekkür ediyoruz Mansur Yavaş'a. Tarım ve hayvancılık konusunda da Türkiye örnek bir belediye başkanı. Çiftçilere, hayvancılık yapanlara hibe hayvan veriyor. Tarımsal destekler veriyor. Bu konuda proje ortaklığı yapacağız Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızla. Mansur Yavaş'ın ve Ankara'nın tüm desteğini aldık. Malatyalılar için kullanacağız. Mansur Yavaş bunun sözünü veriyor. Sayın Mansur Yavaş artık fahri hemşerimiz oldu. Artık biraz daha
Bizler de Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak inşallah iki büyükşehir işbirliği yapıp sizlere gerekli desteği vereceğiz. İşbirliği yapmak suretiyle yaraların sarılmasında gücümüz neye yetiyorsa Hüseyin Başkanımla birlikte Malatyalıların ve sizin yanınızda olacağız inşallah.